Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 19 Ekim'de gerçekleştireceği Cumhurbaşkanlığı seçimiyle birlikte yalnızca iç politikada değil, aynı zamanda uluslararası arenada da gözleri tamamen üzerine çekmiş durumda. Geçtiğimiz gün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Doha dönüşü uçakta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti seçimleriyle ilgili bir açıklama yaptı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin siyasi dinamikleri ve Türkiye-Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilişkileri açısından önemli bir dönüm noktası oluşturduğuna yönelik bir açıklamaydı. Erdoğan'ın seçim sonuçlarının Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki kazanımları ve hak iddiaları açısından yaratabileceği risklere dikkat çekmesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir egemen devlet olarak uluslararası hukuk çerçevesinde seçimlerini gerçekleştireceğine vurgu yaptı. Erdoğan, seçim sonuçlarının Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki kazanımları ve hak iddiaları açısından yaratabileceği risklere dikkat çekerken, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olarak uluslararası hukuk çerçevesinde seçimlerini gerçekleştireceğine vurgu yaptı. Fakat Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması Girne Belediye Başkanı Murat Şenkul ve Şenkul gibi düşünenler tarafından Kıbrıs Türklerinin değişim arzusu istediğini öne sürerek değişim Türkiye Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilişkilerine de çok iyi gelecek şeklinde yorumladı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 1983'te bağımsız bir devlet olarak ilan edilen bir yapı olmakla birlikte uluslararası alanda Türkiye tarafından tanınmakta. Girne Belediye Başkanı Murat Şenkul, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kıbrıs Türklerinin değişim istediğine yönelik yaptığı açıklamalara atıfta bulunması, bu durumu kendi siyasi gündemine uyacak şekilde çarpıtması bana göre abesle iştigaldir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajı çok açık ve net. Erdoğan bu geçiş sürecinin Türkiye ile KKTC arasındaki ilişkilerin güçlenmesi açısından önemli olduğunu vurgu yapmakta. Murat Şenkul ise açıklamayı çarpıtarak CTP'nin adayı Tufan Erhürman'ın Ulusal Birlik Partisi karşısında çok da iyi durumda olmadığını gösteriyor. Kuzey Kıbrıs'ta kapı kapı gezip Cumhurbaşkanı Erdoğan ve AK Parti iktidarını desteklemediklerini, aksine CHP'ye daha yakın bir parti olduklarını söyleyerek manipülatif bir siyasi yol haritası izlediklerini herkes biliyor. Sonra da klavye başında bakın Erdoğan da değişim istiyor. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu.
Erhürman'ın pozisyonunu güçlendirmek amacıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerini yanlış bir şekilde yorumlamak sadece siyasetle ilgili bir sorun değil, aynı zamanda mücadele edilen daha geniş toplumsal ve politik dinamikleri de etkiler. Bu durum toplumda bölünmelere ve güvensizliklere neden olabilir. Şenkul'un tutumu hem kendi kişisel siyasi çıkarlarını korumak hem de toplumda huzursuzluğu arttırmak için algı yaratması doğru değil. Girne Belediye Başkanı Murat Şenkul'un Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını çarpıtması sadece bireysel bir politik hatası değil, toplumsal barış ve siyasi istikrar açısından da hata. Kıbrıs Türk'ü 19 Ekim'de en doğru kararı verecektir, şüphesiz.